Merhabalar arkadaşlar. Bugün Gamze kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Toca Boca oynuyoruz.
Evet, ben onun kuzeniyim.
Ve evet, kuzenimle video çekeceğim artık. Ve ablam arkada şarkı çalıyor. Onu siz duymazdan gelin. Evet, duymazdan gelin lütfen. Şimdi Toca Boca'ya gelelim. Hadi gel.
Dur bekle abla.
Kuzen.
Çorabım gitti.
Çorabı gitti. <laughs> Neyse. Dur bir dakika bekleyin. Çorabı gelsin. Öyle başlayalım.
Ya olsana ya çorap.
Hı, tamam oldu ya. Tamam hadi gel. Yanıma gel yanıma. Bu arada biz karakterlerimizi evet değiştirdik ve evimizi de değiştirdik.
Çok güzel yaptık. Bir videoda yaptık. Geçen hafta da gördüm.
Ama mikrofon eklemeyi unutmuşuz vallahi billahi.
Ama arkadaşlar o videoyu da dinlemeyi unutmayın.
<laughs> Yine de yani. Orada da her şeyi yapmıştık.
Evet.
Saçımızı boyatmıştık. Şeyimizi yapmıştık.
Ama söylemeseydin ya.
Her Şimdi en son geceydi. Şimdi yeniden başlayacağız. Ama size söyleyeyim.
Ses.
Benim kuzenim saçını, dur bir dakika biraz göstereceğim. Na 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 na. Heh, nerede? Karakterlerimiz nerede?
Saçımı.
Biz bu arada bir işe başladık ve kuzenim de saçını böyle mavi yaptı. Şimdi onu size söyleyeyim. Ve her şey yeniden başlıyor. Ama ilk önce karakterlerimizi ve evimizi tanıtalım. Bak bu benim, bu benim. Çok şey.
Bu da benim.
Ya ne sesli.
Ablamız.
Evet arkadaşlar yine geldik. Evet arkadaşlar yine geldik. Ben de ablamın odasına giriyorum.
Bir şey yapmadım ki.
O zaman sus. Evet, bu benim mesela. Bu şey kardeşim. Bu benim aşkım. Bu da kuzenimin.
Bu da benim aşkım.
Evet, şimdi her şey yeniden başlıyor. O yüzden pijama giyinmemiz lazım. Burası oturma odası. Burası bizim odamız. Burası mutfak ve burası da son olarak banyo.
Gülce'ni soracak.
Şimdi ben pijamamı giyineyim. Ay. Hadi pijama giyinelim artık. Ben çok yorgunum ya ben de. Aşkım ya.
Şunu ay pardon. Ne giyiniyorum? Hep böyle oluyor. Ya istemiyorum diyorum ya. Estetik var ya.
Ay tatlım pijamana giy.
Giydim ya.
Tamam. Hadi yatma zamanı.
Tamam dur ben de giyineyim pijamamı. Ay pijamam şuradaymış. Aşkım ben de giyineceğim, bekle beni tamam mı?
Ben gelirim.
Tamam gelir. Hayır o ya o ya o. Hadi uyuyalım. Biz arkada uyuyalım. Hayır hadi gel.
Siz de önde oyunu.
Hadi.
Siz de önde oyunu.
Arkada uy. Ya arkaya diyorum. Anlamıyorlar.
Ya Berkecan. Bu kadar fazla uzatma. Yatacağız burada işte.
Hı.
Tamam karım ya. Geldim geldim.
Karım mı sevgilim demek istedi. Dırırırın 15,5 saat sonra. İrem. Zerra. Zerra işte Zehra.
Aynen onu. Ne oldu? Onlar kalkmadan kahvaltı yapalım bari.
Evet ya kahvaltıyı hazırlayalım. Dün geceden de. Ay dur pardon.
Yemek almamışız.
Yemek ben hazırlayıp geliyorum arkadaşlar.
Tamam ben de geliyorum.
Hadi ya. Yemek hazırlayacağım. Ay pardon parava yani ben niye buraya gidiyorum ya.
Bak bir...
Dur şurası evet burası. Şimdi ben buzdolaba yerleştirmek için zaman bulamadım. Zaten bunu çoktan da yapmadım. Şimdi her zamanki gibi yemeğimizi hafifçe geçiyoruz. Geçiriyoruz demek istedim. Ben kendime böyle bir rachivati pravinati pro. <laughs> Neyse bunu hazırlayayım. Bunları hazırlayacağım yani ne bakıyorsunuz arkadaşlar? Yani olabilir. İşte olabilir. Bu arada benim en sevdiğim film Paşa gibi bir şey vardı. Masum Paşa mı? Uf, Masum ne Masum Paşası ya. Of. Şey vardı neyse ama neyse ki şeylerimizi yerleştirdik. Ben benim aşkımı hazırlayacağım. Sen de senin aşkını hazırla.
Ben başka bir şey hazırlayacağım.
Yo ben 4 kişilik hazırladım. Yani yemeniz lazım. Yani size söyleyeyim ablacığım. Hatta dur ben size de hazırlayayım şöyle.
Bu da senin aşkına. Yani sevgiline.
Ay dur, korkutayım onu.
Hayır hayır, korkutturma, tabakları düşürürsün.
Dur bırakayım buraya o zaman.
Dur 2 dakika dur, ne yapıyorsun? Bırak onu yere. Bırak. Şimdi çay alacağız biz. Çay tabii ki de. Pardon. Pardon birazdan istemeden saç diyorum. Videoyu durdum. Evet aynen. <laughs> Sonunda söyleyebildim. <laughs> Şimdi bu buraya, bu buraya, bu buraya, bu buraya. Ve çabuk. Aşkım, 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 aşkım. Ay, ay, ne oldu, ne oldu, ne oldu, ne oldu? Ay, korktuk ya, nasıl uyandırıyorsunuz? Nasıl korkuttuk ama. <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Neyse artık dur dur. Dur tatil yemek yedikten sonra.
İkimiz ama ikimiz.
Aa.
Tamam o zaman ben.
Aa, sana ben.
Hep sen, hep.
Yo.
Sen hep.
Ama dur dur. İlk önce Nazım şey yapalım, o zaman oluyor. Zaten şey alalım. Daha değil yani aşkım, sen de gel yani. Evet yani. Yani hep yani. Yemek yerler. Sen ne hadi. Şimdi şakadan ben hiç uzatmak istemiyorum. Yesinler. Kim yanlış yaptıysam yapıyorum. Güzel yaptıysam yapıyorum. Şu da yesin. Bu bölümü saymayın. Bu böyle yemek yesinler mutlu mutlu, onu sayın, tamam mı? Hı, şimdi böyle sayın bunu, tamam mı? Hadi toplayalım Merve. İşte <laughs> Merve diyorum ya. Biz <laughs> şey oyun oynuyorduk da kastediyorum. Ay. Deli deli aldım da taşı sor.
Senin adın neydi?
Benim adım Melis.
Melis.
Oha arkadaşlar, özür dilerim. İstemeden çıktım ama yine geldim yani. Ay.
Ve Cemile.
Evet oldu sonunda.
Dur dur. Ben pasta yapayım. Nachtisch olsun.
Hadi şimdi buruna giyinelim. Ben bugün ne giyineceğimi çok iyi biliyorum. O da tabii ki de Birisi dur. Arkadaşlar ben kuzenimle konuşup geliyorum.
Kocamız duyacak onları.
Yeniden geldi. Hayır duymasın ya. Duysun ama sonra şey olsun tamam. Evet yine geldik. Ben bugün ne giyineceğimi çok iyi biliyorum. Bütün ortalığı yaptığımı biliyorum. Bunu mu giyinsem? Şimdi. Yoksa ay. Dur pardon. Bunu mu giyinsem? Ne giyinsem? Hani ne giyineceğini biliyordun. Evet biliyorum ya. Burada bu benim sevgilim. Bunu biliyorsunuz. Ben galiba bugün bunu giyineceğim. Evet. Ben hiç uzatmıyorum ne giyineceğim ne giyineceğim. Bunu giyiniyorum. Ben de hiç uzatmayacağım. Ben de bunu giyiniyorum.
Sus. Ayarlamaya çalışıyorum şurada. Yani en güzel oldu.
Yani.
Olmuyor yani olmuyor. Yüzüne bakamam çocuk.
Siz çok uzatıyorsunuz demek istedim.
Bu daha güzel canım.
Neyse. Ben çantamı hazırlayayım o zaman.
Kanka ya. Ben de diyorum mal sen hocam, ben diyorum ne yapacak bu mal?
Canım çantam benim. Anahtar ve son olarak lip gloss. Galiba telefonumuzu bir yerde unuttuk. Evet. Şimdi sen de al senin çantanı. Sonra parfümü koyalım ve senin telefonunu koyalım.
Benim saç şakamı.
Ve hadi çıkalım artık bence evden. Gidelim. Geliyoruz.
Bugün sinemaya geliyoruz. Zaten ben ilgimi verdim. Sinemaya bilet de verdim.
Daha değil. İlk önce şey gideceğiz. Evet. Sinemaya gideceğiz.
Ah. Ayağımı çıktı.
Sonra nereye?
Kendi kendime çıktı.
Sonra biz kendimize gizli yer yaptık. Gizli yerde gizli yerde elmaslarımız var. Onlar çatladı mı kaldı mı onlara bakacağız. Değil mi?
Hı.
Ay oha yine hep böyle oluyor. Ben uçurumdan atladılar sanıyorum, zaten öyle gibi oluyor. Gibi ama gibi bu arada. Bak şurada çok güzel, güneşin yanında çok güzel böyle manzara gibi gözüküyor gerçekten yani tam.
Kılamıyorum.
Geldik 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 geldik. Ay,
Ben senden neden tutuyorum? Bırak elimi ya.
ay pardon. Gitsene senin aşkından ol. Benim aşkımı bana ver.
Kanka.
Ben bir tane soda alayım. Ben bir tane şöyle bir şey alayım.
Baksana.
Ben bir tane popcorn daha alayım.
Aşkım.
Ne yapıyorsun ya?
Şaka mı?
Fal. Tut şunu 2 dakika. Bir şey tutmayı beceremiyorum.
Şaka mı?
Aşkım.
Şaka mı?
Neyse. Onları içeri koydum.
Dur ben yapacağım.
Tamam neyse. İçeri koydum işte. Evet. Çantamızı koyacak bir yer var mı acaba? Tabii ki de burada.
Kanka istemeden attım öyle ya.
Tam bir salaklar düştüler.
Lady
Sen ne dedin orada kadın?
Dur tatil.
Ya.
Tatil. Bu kadar demek. Çantamızı koyacak bir yer var mı? Tabii ki de buraya koyabilirsiniz. Ay, yani buraya. Peki. Şunu alalım biz.
Was ist das? Amca, bu ne? Bu ne?
Daha bir şey tutmayı beceremiyor. Şu kızı bir soda isteyeyim.
Mina, Mina.
Siz ne diyorsunuz hanımefendi?
Mina girl.
Dur sinirlensinler.
Mina you düğmele.
Siz ne diyorsunuz ha? Ne diyorsunuz ne?
Mina girl, Mina düğmele.
He he he.
Ben şey diyor. Dur ay. Ben şey diyorum.
Lan bugün altın almaya gittiler.
Çok şanslısınız.
Kartların arkasında fiyatlar yazıyormuş.
Çok şeysiniz yani. Siz çok yakışıklısınız. Siz daha yakışıklısınız. Ne diyorsunuz ha? Benim sevgilim var.
Ben diyorum niye kart koymuşlar? Gramı bir de parası yazıyor.
Yani siz benden hoşlanmadınız mı?
What the fuck?
İçi boş mu?
Ne hoşlanması alamıyorum. Sen ne diyorsunuz kızım? Ne hoşlanması?
Ben de diyorum niye kart
Gel şuraya. Sinirlendirme bizi. Sana para da vermiyoruz. Bunları da alıyoruz. Tabii efendim. Tabii tabii. Nasıl istiyorsanız.
Senin hoşan
Allah Allah ya Resulallah. Bizi asla aldatmayın, tamam mı?
Senin hoşan
Minnoş minnoş şey yapıyorlar kendilerini.
Mal ne çeyizi. Kanka bizde çeyiz yapılmıyor kızlar.
Artık sus.
Ya yapılıyor mu bilmiyorum. Yok yapılmıyor sanırım.
Neyse.
Erkek tarafı yapıyor sanırım.
Tamam tamam yapmayacağım tamam.
Ay kanka valla bilmiyorum.
Ben de kendime bir donat alayım ve soda alayım.
Ay vallahi billahi yastık gitti.
Ben de kendime bir şöyle soda alayım bari. Hadi gidelim.
He.
Hadi aşkım.
Şey ne vallahi bilmiyorum what the fuck.
Ben seninle oturacağım. Popcornlarımızı da paylaşırız.
Zaten her
Film başlamıyor ama
normal şekilde erkek erkeğe yapıyor.
kaç dakika olsun?
Erkekler de kıza yapıyor yani. Bu herkes olarak sanırım.
Kaç dakika?
Ay kanka valla bilmiyorum hiç onları.
11 dakika.
Hiç dikkat
11 dakika.
11 dakika sonra başlıyor.
etmedim yani.
Şey Vallahi bilmiyorum, what the fuck.
Evet, bu buraya.
Zaten her normal şekilde yani şey kızlar erkeğe yapıyor, erkekler de kıza yapıyor. Bu herkes olan bir şey sanırım. Ay kanka valla bilmiyorum hiç onları. Hiç dikkat etmedim yani.
Yoksa bu arada şu an filmlere hazırlanıyoruz. Onu da size söyleyeyim. Bu daha güzel. Ben de tabii ki de şöyle bir şey mi olayım?
Bugün yemekteydik. Hauswirtschaft. Sonra böyle konuşuyoruz. Veya biz bence. Hauswirtschaft yani.
Öyle değil şu.
Aynı kulüpteyiz. Sonra kanka lafın açıldı yani lafı değil de şey.
Bu. Sonra bu da zombi zaten.
Ben açmadım.
Böyle.
Ve dedi en yakın arkadaşın kim falan.
Çabuk başlasın. Film başlıyor. Dur burada başlasın, evet.
Kanka bilmiyorum.
Evet aşkım, başlıyor film.
Ben de işte dedim
Ay aşkım çok sevimliyiz.
ya işte
Ben çok mutluyum seninle.
Ama nefes alamıyoruz bazen.
İşte dedi resmi göster falan dedim ya burada değildi.
Hadi yürüyelim. Mis gibi daha çocuklarımız.
Yani burada da şey London'a gitti şimdi.
<laughs> Çocuklarımız bile var. Evimiz var. Pulumuz var.
Ben gösterdim fotomu.
Paramız var.
Dedim kennst du dedi ya ich kenne dich. Dedim magst du sie?
Ay dur, bu gitsin buradan bu.
Dedi nein. Dedim wieso?
Değil bir şey. Sizi kaçırmaya geldim.
Sonra dedi Magst du sie? Dedim dedi nein.
Bu ne? Bu ne?
Wieso?
Çocuklarımı sakın alma. Sen bizi alabilirsin.
Dedi keine Ahnung.
Dur. Sen al çocukları, arkama geç.
Galiba bilmiyorum ne dedi. Sonra
Sen al çocukları, arkama geç.
unuttum vallahi Cemile bir dakika.
Çabuk al, çabuk. Çocukları koru. Çok arkaya git.
He, sonra
<laughs> Dur ağlasın.
sonra dedi ya die kennt mich auch dedi. Sonra dedim ya habt ihr Stress oder so dedim wieso magst du sie nicht?
Bu arada bunu ağlamış gibi düşün.
Sonra dedi keine Ahnung ich mag die nicht dedi.
Sen kimi korkutuyorsun ha?
Sonra ben de dedim ya du magst sowieso niemanden dedim.
Gelsene, korkuyor musun? Po.
Komisch Hayır komisch dedim ya du magst sowieso niemanden.
Po. Po. Po.
Kanka yemin ederim burada 10, 100 kişi belki saydı.
Po. Po. Po.
Kızların hepsini sevmiyor sevmiyor sevmiyor.
Bir dakika, yumruk atar.
Dedim yani hiç şey etmeye gerek yok.
Po. Ve bayılır. Po.
Dedim ya du magst ya dedim Junge du magst niemanden dedim.
Dur, bayılmış gibi düşünün, tamam mı bunu?
Was machst du, du kennst ihn nicht mal ne?
Bak bunu bayılmış gibi düşünün.
So generell dedim. Çünkü tanımadığı kızlara böyle diyor.
Bayıldı.
Kanka sizin stres var mı bu arada?
Gidiyorum, gidiyorum, lütfen beni bırak.
Gerçekten bilmiyorum yani böyle tartışmışlığınız falan var mı yani da sevmiyor.
Güzel oynadın mı ya? Vallahi kanka, vallahi çok güzel oynadın.
Sonra ben de dedim ya du magst sowieso niemanden dedim. Komisch Hayır komisch dedim ya du magst sowieso niemanden.
Düşünüyorum.
Kanka yemin ederim burada 10 kişi belki saydı kızlar Dedim yani hiç çekmeye gerek yok.
Dur şimdi nefes alar.
Dedim yazmaz. Yani niemand dedim, was so du kennst mich mal. So generell dedim. Çünkü tanımadık kızlara böyle diyor. Kanka sizin işleriniz var mı bu arada? Gerçekten bilmiyorum yani. Böyle tartışmışlığınız falan var mı yani? Nasıl?
Bunlar da nefes alırlar.
Lady, lady, lady.
Osurdun mu?
Hayır.
Du bist meine Lady, lady, lady.
Bu osurma şeymiş. Osurma şeymiş ama neyse. Nefes alırlar. Bu da ağlar.
Ana, neredesin?
Neyse. Geçti.
Nerede?
Çabuk gidelim.
Tamam.
Bir daha da burada dolaşmayacağız.
Bir şey.
Şimdi mühendis şey gelir yani kural şey.
Ha, bu.
Bu olsun.
Sen SpongeBob.
3 yıldırdan beri. Ay dur normal olsun. 3 yıldırdan beri. Burası hem konser hem sinema her şey oldu. Biliyorsunuz. Burası her zaman kalacak. Biliyorsunuz ki bana devlet bir tane mektup bıraktı ölünce ve ben de bu mektubu size okumak istiyorum.
Evet kanka, şu bir arayayım seni olarak. Şu gösterdi işte.
Bir alkış.
Beçnari.
Ve bunu okur. Devlet sizi çok seviyor falan okuyor. 11 dakika sonra ve mektubu böyledir. Bunu bana saklıyorum, evime götürüyorum. Çok güzel oynadım değil mi? Çok güzel oynadın abi. Her şey çok güzel. Ben de güzel oynadım. Hepsi çok güzel oynadı. Şimdi yerler, bakırlar böyle yerler. Çok güzeldi falan derler. Sonra bir kızı düşünürler. Kızı düşünürler. O kızı düşünürler. Biraz sinirlenirler. Sonra yine böyle yumuşarlar. Bunun da kalbi burada birazcık kırılır. Sonra bir an ağlamaya başlar. Sonra bir an o kızla, o adamla ve o adamla kendini düşünür. Ama sonra yine kalbi kırılır.
Ve bunlar daha daha içiyor, yiyor falan filan. İçiyor içiyor. Sonra biz gidiyoruz falan diyor. Çöpleri de yere atıyor. Bu pis kız temizlesin diye hanım değilim ben. Aşkım ben bunu yiyeceğim ya, bıraksana. Tamam, ben de bunu yiyeceğim ama. Çöpe at böyle. Artık bunları da temizlersin küçük kız. Olur mu?
Bekommt man den Anreiz, so etwas zu tun und sie ist ja noch sehr jung, sind Vorbilder für die nächste Generation. Man hat dich auch gefeiert.
Tabii efendim. Siz ne isterseniz olsun. Ben bir şey demiyorum. Vallahi billahi.
Ja oder nein? Ja, natürlich ist sie Muslim. Ja, Elhamdülillah, sie ist Muslim. Saida, du kannst krank tanzen.
Heh, şöyle.
Du kannst krank tanzen, sagt dir jemand.
Şaştım he. Neyse. Hadi çantamızı alıp da gidelim. Bir şey çalmadın değil mi çantamızdan? Çaldıysan ne çalayım ya? Aa. Neyse al çantanı. 300 bin yıl yerinde sayıyor. Hadi, hadi gidelim aşkım. Temizlesene. Temizliyorum ki. Temizliyorum ben. Of bunlar çok kötü ya.
Ay
Ay unuttum gitme ama sen gene geleceksin zaten oraya.
Tamam.
Şimdi elmaslarını bakmaya gidiyorlar. Sen yokken ben buraya elmas koydum.
Kanka yo, öyle bir streitimiz falan yok.
Hı hı. Ama sen videoda çekmemişsin o zaman.
Sanırım o aralar kavga mıydı neydi? Bilmiyorum da böyle para konusu geçmiş aralarında.
Elmaslarımı bakalım.
Gördüm kızı böyle Bilmiyorum, çok öncedendi.
Evet elmaslarımızı çabuk bakalım. Evet bakalım elmaslarımızı buraya mı koymuştuk?
Hiçbir şeyimiz yoktu.
Bir yere koymuştuk. Buraya unuttum.
Yani
Dur dur. Hı, şuraya koymuştuk.
Ha, anladım kanka.
Aynen yerinde duruyor.
Bilmiyorum, konuşma.
Ben bakıp biz
Zaten kimse sevmiyor kız yani. Biz bile sevmiyoruz ama takılıyor yani. Gruptayız diye.
erkekler bakıp geliyoruz. Peki.
Anladım kanka.
Gizli yerde kapadık.
Zaten kimse sevmiyor yani. Biz yine sevmiyor adam takılıyor yani.
Yani kapadık.
Gruptayız diye.
Hı, tamam gelelim.
Anladım kanka. Bilmiyorum, konuşma.
Gizli yerimiz.
Zaten kimse sevmiyor yani.
Şimdi bakayım.
Biz yine sevmiyor adam takılıyor yani. Gruptayız diye.
Elmaslar duruyor. Ve böyle saklansın burada. Hadi gidelim, gidelim kızlar.
Dur şimdi hayvan bulurmuşlar istermişler.
Şu ozon deliğinde ne var?
Ay.
Anam. Ne güzel.
Ya aşkım bana ver ya.
Ya bana ver abi ya. Ya bana ver aşkım ya. Ya bana ver İrem. Sahiplenelim mi? Evet. Tabii. Tabii ki de. Evet.
Hem de biliyorsunuz ben YouTube'dan baktım bunlardan havası.
Hayır. Evet. Hadi gidebiliriz artık. Buradan bir eşyanı almak istiyor musun? Mm-mm. This one. This one. Tamam sen. Her şeyi ben tutacağım. Al sen tut. Tamam. Sanki her şeyi tutuyor da. Bu hiçbir şey tutmuyor. Ona tuttu. Tamam hadi gidelim. Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. İsterseniz kanala like atıp abone olmayı sakın unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Zile basmayı unutmayın yani. Zing dong. Görüşürüz. Mua.